Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm, videoya hoş geldiniz. Bugün Lunox oynayacağız mid'de. Mid lane kaldı. Normalde AD carry oynamak istiyordum. Moskova videosu atacaktım ama sağlık olsun, NT diyelim. Bayağıdır gameplay videosu atmıyorum. O yüzden uzun süredir görüşemiyormuşuz gibi hissediyorum.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim de gameplay videoları bilmiyorum çok atamadım ya, müsait olamıyorum.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bir de video çıkmıyor arkadaşlar.
Hepsini ez ve geç.
TR server'ı ne olmuş bilmiyorum.
Minyonlar doldu.
İnanılmaz kötü yani şu anda.
Sevdiğim dünya için kendimi feda etmeye hazırım.
Normalden daha kötü eşleştirme sistemi. Acilen düzelmesi lazım. Düzelir mi bilmiyorum. Belki bu Florian'a falan bir nerf geliyor. Nerf geliyor daha doğrusu. Nerf yiyecek Florian, Matilda vesaire. Support kahramanlar. Biraz nerf yerse sürekli en azından bunları oynayan kişiler oynamayı bırakırsa biraz kalitesi artabilir. Sadece Florian, Matilda oynuyorlar. Görüş almadan vesaire vesaire. Mesela Fanny var. Ne yapacaksın ki Florian'la? Hiçbir şey yapamazsın. Çok oto seçiyorlar kahramanları ya. En sevmediğim olaylardan bir tanesi. Beni oraya alsın. Belki rakip Blue'yu zorlamak isteyebilir.
Uzun süredir buralarda değildim.
Burayı bir hızlı istemiyor olur benim için. Güzel. Rakip Blue'yu almış ama.
Kaos olmadan düzeni sağlayamaz.
Öldü lan.
Geri çekil.
Bunun sadece bir rüya olup olmadığını kim bilebilir?
Tamam. Brody flashladı, kesecek onu. Buna bak.
Katledildi.
Çok iyisin. Güzel. Ayağına geçtiler. İyi oldu. Agresifliğini konuşturdular. Güzel pikimiz bayağı kaliteli early için. Fanny ve Brody early'de çok güçlü arkadaşlar. Late'de de ben güçleniyorum. XP'de Balmond'umuz varmış bu arada. Yeni gördüm. Balmond XP'de oynanıyordu ya.
Şiddet bir
Ben yabancı serverlarda çok görüyordum. Bunu bir videoda demiştim sanırım ama. Tier list videosunda söylemiştim sanırım. Balmond oynanıyor arkadaşlar. Bu maçta tercih etmişler bakalım.
Bir düşmanı katlettin.
Tamam, bunu kestim ben. Sen beni kesemezsin de sen öldün mü? Beni biraz çok zorladı.
Takım arkadaşın katledildi.
Kuleyi tankladım ama. Yok. Tapa çıkabiliriz.
Saldır!
Kaos olmadan düzeni sağlayamaz.
Güzel. İyi bir takım oyunuyla burayı da kestik. Burayı önden alalım. Balmond'la mid'e gideyim. Hem farmlamış olurum ben de birazcık. Fazla farm göz çıkarmaz arkadaşlar.
Bir türlü
<laughs> Mid ve AD carry oynarken bu tip farmlara ortak olmaya çalışın. Beklediğini tahmin etmeliydim aslında. My bad bana yazar.
Uzun süredir buralarda değildim.
Mid'i nasıl iteceğim ya? Buraya atlar mı bu suya falan? Atlamaması lazım. Normalde gitmiş olması gerekiyor ama.
Tek doğru.
Buradan canımı doldururum arkadaşlar. Lunox'un en sevdiğim özelliklerinden birisi o. Tamam. Biraz sıkıntı, sürekli atlamaları counterlıyor yani beni bu suyu bayağı.
Seninle rüyalarımdan birinde karşılaşmıştım sanki.
Valir'e nasıl kesebilirim bilmiyorum. Biraz zırh itemi çıkarsa ölmez o da. Uzamalı item bitirmem gerekiyor benim. İlk item bitti aslında.
Sevdiğim bu dünya için kendimi feda etmeye hazırım.
Bakabiliriz gibi. Yonun orada olduğu belliydi ama.
Bunun sadece bir rüya olup olmadığını kim bilebilir?
Tamam, çok iyisin. Buraya da devam ederiz. Devam ederiz. Devam ederiz. Güzel. Çok iyi. Kuleyi açalım. Güzel oyun. Arkadan çok iyi tamamladık hasarı. Kaçanları falan iyi kovaladık. Bakalım mid'e gidelim arkadaşlar. Parlayan hasamı bitirmem gerekiyor. Normalde Florian ulti attığında çalışmıyor falan ama yine de almam gerekiyor. Jackson beni biliyorum. Seni tamamlar diye girdim zaten. Tamamladı o da, çok güzel. Bu şekilde takım arkadaşlarınızı görebilirseniz çok iyi olur arkadaşlar. Mesela adamın geleceğini biliyordum. İteceğini de biliyordum. Dediğim gibi Valir bu yüzden beni bozuyor aslında. Ama mid'i açarsam çok iyi olur bu arada. Hadi. Çok iyi. Dediğim gibi Florian'da ulti aslında Florian'ın ultisi ayaz etkilerini kaldırıyor. Bu anti-heal etkilerini. Ama onu da nerfleyecekler.
Sevdiğim bu dünya feda etmeye hazırım.
Nerflenirse bir kendimize geleceğiz gibi duruyor.
Çok güzel. Kuleyi de açalım. Şimdi kutsal kristale gidebilirim. Aslında Yıldırım Copu'ndan önce. Yıldırım Copu da güzel bir buff yedi. Yıldırım Copu falan da yapılabilir ama vallahi hasarı çok arttırıyor ya şimdi. Kutsalı da nasıl almayalım?
Seninle rüyalarından birinde karşılaşmış.
Kanka ben onu yemek istemiyorum. Ölmezdim muhtemelen ama belli de olmaz yani. Botta bir Granger var. Granger'ı yakalayabiliriz. Morum yok. Biraz dikkat etmem lazım. Geriliyor sanırım.
Olmadan düzeni sağlayamam.
Çok iyi hasar attık ha. Bak öyle böyle hasar atmıyorum şu anda. Yok ediyorum. Bir de bu suyu işte dediğim o nerf olayı. Dün bir tier list yapmıştım. Suyo'yu birazcık aşağı koymamın sebebi bu. Büyücülerden çok hasar yiyor. Mesela Feni'den bu hasarı yemiyor. %40 daha az yiyor bu hasarı. Ama büyücülere karşı çok savunmasız. Bu arada reddeler biliyorum. Biraz bekleyip öyle gireceğim. Balmonda atlamasını bekliyorum aslında ama atlamadı. Buraya yeni gelmiş çünkü.
Çok bile değil.
Ya sen benden kaçamazsın ya. Tapa bir bakabilirim. Burayı açsak güzel olur da çok hasar yiyorum ben karambole. Onu kestim de bu Florian'ın can basma olayı gerçekten sıkıntı ya. Çoğu oynayan kişi kız oluyor bu çarı. Ve ben sevmiyorum arkadaşlar. Bir nerf yemesi lazımdı. Gerçekten güzel olacak. Can basma olayından dolayı sevmiyor değilim. Alıyorlar Florian'ı. Genelde presiyle giriyorlar. Muhtemelen Suyo işte arkadaşı. Zaten kutsamayı falan da ona vermiş. Vermesi gerekiyordu. Ona bir şey demiyorum ama muhtemelen %100 o arkadaşı yani. Sadece ona can basmak için falan alıyorlar. Florian, Matilda, Angela. Böyle basit karakterleri oynamaya çalışıyorlar ama arkadaşlar her maça yani belirli bir komp alamazsınız. Şuna baksanıza şu an ağır eziyoruz yani hiçbir şekilde karşılık veremiyorlar. Sebebi ne? Florian late'e doğru güçleniyor. Yani bir item bitirmeli ki ona göre bastığı can vesaire artsın, kalkan falan. Şu an o kadar can basamadığı için ayakta tutamıyor. Tank olmadığı için önde duracak kimse yok. Bir de bu tip karakterleri oynuyorsanız yanına tank bir jungle çekeceksiniz. Suyo'yla falan her maça gidecek pick değil ya.
Bu tarafa gelmemin sebebi hem farmları tutmak, kuleyi vermemek hem de olası bir Lord'a girme durumunda vesaire. Buraya devam ederim.
Şiddet bir türlü bitmiyor.
Niye Lord'a girebilirler? Bizden iki kişi taptaydı. Suyo da oradaydı evet ama geri kalanlar ölü olduğu için Lord bakabilirlerdi. Burada bir yerde beyin olması çok yüksek bu arada. Yengeci almışlar.
Tek doğru dengedir.
Taptı herhalde beyin ya, yanlış görmediysem. Güzel tamamladılar bu arada. Tam çıkalım bir tur. Çıkabileceksek tabii ki. Çıkamayacağız. Çok arada kaldık. Lolita'nın kalkanı beynin ultiyi yansıtır diye düşünmüştüm. O yansıtamayınca hepimiz böyle belli bir yere yığılmak zorunda kaldık. Kötü oldu. Yansıtabilseydi her şey olacaktı. Direkt rakip stun yiyeceği için çok rahat kurtulurduk oradan aslında ama. Tamamlayabilirdik bence o hasar ya. Penny'nin herhalde blue'su yoktu. O yüzden devam edemedi. Çünkü tamamlanamayacak hasar değildi Florian ulti falan yokken. Biraz geri çıkması lazım ama. Gereksiz agresif.
Sevdiğim
Balmont da geri çıkmalı. Oraya gitmemeli mesela artık.
feda etmeye hazırım.
Öldü o Balmont. Lord'a girsek direkt.
Bunun sadece bir rüya olup olmadığını kim bilebilir?
Çok hasar yiyorum ya. Stun çok bir de. Beni ölecek. Güzel. Brody kesiyor. Brody onu da keser. Canları az aslında. Oynanabilir buraya. Çok iyi. Balmont da geldi. Güzel. O da ölecek. Lord'a dönsek direkt.
Saçları çok çabuk sanki.
Lord'a gel. Lord'a gel. Lord'a gel.
Uzun süredir burada bekledim ve kim olduğumu unuttum.
Lunox'un da mor sarı olayı değişecekmiş. Daha hızlı geçecekmiş artık mordan sarıya. Mor sarı kombosu falan daha hızlı olacak. O şekilde olsa aslında mesela orada belki beyin ultiyi yemeyebilirdim. Çok daha hızlı oluyor bu geçişler. Atarken biraz bekliyor falan ya. Tık tık diye geçebiliyor artık bunlara. Bakalım bir güncelleme gelsin. Bayağı bir şey değişecek gibi. Mid'deki hero'lar, bufflanan hero'lar var. Layla falan da değişiyor.
Tek doğru dengedir.
Ultisi saflaştır etkisi olacak diyorlardı. Kaldırdılar tekrardan ama bir daha eklerler mi bilmiyorum. Bir incelemek lazım geldikten sonra. Supportlar nerf yiyor. Ayaz, parlayan asa falan nerf yiyor arkadaşlar. Can yenileme etkileri düşürülüyor.
Bunun sadece bir rüya olup olmadığını bilebilir.
Ama supportların bastığı can falan da düşürülüyor. Ya da işte bu Florian'ın esaret etkisini kaldırma özelliği tamamen kalkıyor. Güçlü olabilir.
Tahmin ediyordum zaten kanka da. Peki. 2 dakika konuştuk Allah'tan ya. Lolita da girip görüş vermedi burayı hiç. Keşke görüş alsaydık. Kimse yok bence devam edebilecek oraya. Kesebilir mi? Ulti atsa aslında belki bir iki tane düşürebilir. Gereksiz yakalanıyorum. Biraz daha görüş almaya yönelik oynasak keşke. Sürekli atlıyor adam. Bitirebilirler bu arada maçı. Granger tutacak ya. Doğacak Granger tutar herhalde. Benim falan da geldi.
Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2.
Kesti.
Düşman 2'de 2 attı.
Biter ama midden. Tutabilir mi lan? Tutamaz lan. Bitti.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katile bağladı.
Aha. Güzel. Lolita Q'suyla bitirdi. Yani garip bir maçtı ama yapacak bir şey yok. Yayın açacağım arkadaşlar. O yüzden muhtemelen bu maçı atmışımdır. Denedim aslında bir iki maç. Onları da geçmişi göstereyim birazdan. Ama takım rezalet ya. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Bu kadar kötü gelemez. Yani sabır bir noktaya kadar. %20 hasar atmışız. Çok çok iyi bir maç değil ya. Çok agresif oynadılar. Biraz da görüşsüz kaldık yine. Bir midde yakalandık. Midde Lord'la birlikte yakalandık. Şöyle bir maç oynadım mesela. Adamın oynadığı Hanabi'ye bakın. 1-9. Diyor ki Cloud'u gelip düşürmediniz. Şimdi nasıl düşüreceğiniz? Düşünün bakalım falan filan diyor. Oynayın hadi falan diyor. 6 defa bak 6 defa solo kill yedi Cloud'dan. Cloud 6-0'dı. Bizim Hanabi 0-6'ydı maç başladığında. Geçtim onu. Mid'de Change var. Change'de Gökkıran var, ilk item 10 stack. Ondan sonra bu maç Moskova oynadım. Videoydu aslında bu. Abi yok. Tilt oldum, kapattım. Bir işken videoyu kapattım. Sonrasında maçı taşıdım ama yani nasıl fokuslandım maça? Yoksa kaybedecektik. Böyle bir maç oynamışım. Bunu yayında oynamıştık herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Yani garip garip maçlar oynadım. Gönül isterdi ki şu Moskova maçı video olsaydı ya da Link maçı. Çok iyi maçlardı aslında. Başlangıç biraz Moskova'da kötüydü. Link'te güzeldi ama sonrası ikisi için de çok sağlıklı olmadı diyebiliriz. Video bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Gameplay maçlarının kalitesi birazcık artar. Şöyle artar. Bayramdan sonra artar. Bayrama kadar muhtemelen çekebildiğim gameplayleri atmaya çalışırım. Bayramdan sonra böyle biraz daha aralarından 2-3 tane çekip eğlenceli olanları atmaya çalışırım. Elimden geldiğince deneyeceğim. Bu aralar biraz yoğunum. Video like atmayı, yorum bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun canlar. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun canlar.